Koy içerim bir kadeh, zencim dedi dikkat et. Girdim çıktım her gün orman yormaz olmam ben paket. Herkes olmuş hep haset, yalan dolan hep maket. Yaptım oldu şimdi oldu sen de yap paket. Gel de başar tabi tek, yerim değil ipotek. Bilip bilmeden de konuşanın hakkıdır kötek. Şimdi balımız petek, kollarımızda patek. Tabi nigga artık bana her yer diskotek. Rap'i herkes yapabilir, olayımız hit. Her an yılan sokabilir, buradan siktir git. Abuzer kömürcü gibi dilimde lanit. Piramit idman, deltoidim granit. Klipleri izleyenler sanmış bizi piç. Ferhat'ı da henüz sen de tanımadın hiç. Çınlar kulağımda Uzi Vert nüpere wrist. Yuvamız orman, şehirlerde ola pis. Küçük bir muhit, bura küçük bir muhit. Köy uzak benim semt, en az iki vesait. Yol başardım ulen biladerim de şahit. Popülerim diye primciler müsait. Bu iş bombastik ama ortam pis. Ben de biraz deliyim, biraz ormantik. Artık gam yemem bir gün ben de olsam hiç. Bir gün olursam da derim Fero git bas bitch. Yolun başında da gördüm birçok bok. Fero büyük cips gibi hiç boş yok. Hitman'den eksiğimiz bir barkod. Zaman akıyor bro tik tak tok. Telefon susmaz, istek bitmez. Yolumuz uzun bak come let's go. Kimi sevdiysek hep despot. Dengede yok yes yo. Koy içerim bir kadeh, zencim dedi dikkat et. Girdim çıktım her gün orman yormaz olmam ben paket. Herkes olmuş hep haset, yalan dolan hep maket. Yaptım oldu şimdi oldu sen de yap paket. Gel de başar tabi tek, yerim değil ipotek. Bilip bilmeden de konuşanın hakkıdır kötek. Şimdi balımız petek, kollarımızda patek. Tabi nigga artık bana her yer diskotek. Uyuma kalk, işine bak. Kanını canını dişine tak hadi. Fişini tak hadi, işini yap. Bir şınav atalım bir de pull up. Tanıma duranı ve de kural. Yapamaz diyenler diyor kral. Atalım havaya yazı tura. Basalım omuza ya da kola. Hadi yol al, İkile bay, makara tukara değil olay. Diyeti sporu dile kolay. Yaramaz işine iki halay. Dediler vay mal derler. Dediler hayvan boş ver. Kafamda boşalır squatlan. Çıksın vukuatlar anca iki laflar. At gibi her sabah bu laflar. Hadi buyur aslan, atılır paslar. Hafif bu bana ağırını pasla. Yaş günümde bile yok yaş pasta. Kaslan ya da sen hep ol hasta. Benzemez aşka body bambaşka. Erken ya da belki de geç yaşta. Laflan değil hani kafadan başlar. Al ulan motivasyon. Yapma lan ajitasyon. Her günüm atraksiyon. Bitmedi kondisyon. Bambaşka bir yol bizdeki vizyon. Olamaz imitasyon. Yok bize limitasyon. Olayım dominasyon. Al ulan motivasyon. Yapma lan ajitasyon. Her günüm atraksiyon. Bitmedi kondisyon. Bambaşka bir yol bizdeki vizyon. Olamaz imitasyon. Yok bize limitasyon. Olayım dominasyon. Sırt bacak abi de üç set deadlift. İşiniz bad trip, gücümüz adlib. Barfix'i biliyorsun neremize çektik. Çek sik. Evet ona çektik. Bu piyasa tek tip. Zırlama kes biç. Yine yeni liflerin tohumunu ektik. Ek ek. kırk kilo dumbbell'ı tut hadi maniga kanadına çek. Bu rapimi dinle ve harekete geç. Güçlenecek misin tarafını seç. Tamam hadi geç. Aramıza geç. Birkaç aya gelecek sana da bir patch. No pain kardeş, no gain, no press. Tek başına da bas şart değil eş. Bugün leg press homie, yarın bench press. Pestilin çıkabilir şekeri de kes. Yok hemen pes bu tamam what's next. Kardiyosuz bir yalan fast breaks. Cardi B offset belki de Drake. Dinle ve zıpla bu müzikte. Uçarım durmam Fero Griffin Blake. Yok shot fake smacını bas geç. Yağları yak kategori atlet. Bitti şafak Johnny Money kardeş. Finish. Al ulan motivasyon. Yapma lan ajitasyon. Her günüm atraksiyon. Bitmedi kondisyon. Bambaşka bir yol bizdeki vizyon. Olamaz imitasyon. Yok bize limitasyon. Olayım dominasyon. Al ulan motivasyon. Yapma lan ajitasyon. Her günüm atraksiyon. Bitmedi kondisyon. Bambaşka bir yol bizdeki vizyon. Olamaz imitasyon. Yok bize limitasyon. Olayım dominasyon. Katlanarak her an katlanarak. From zero fero hero bro şak gada nak before trap. Vakit geçer de hep sallanarak trap. Geriye dön bak deme lan bakamam. Let's go. Rakama değil lan adama feat ver. Fero'da girince yanıyor beatler. Beni de bir seviyor kitlem. Dallama buradan bir siktir git lan. Basını tizini midini bilmem. Eceler geçerim alayı dinler. Hedefi seçerim elimde pimler. Bir günde çıkarım bir Ürümem ivmem yükselir inmem. Şarkılarım fıtık gibi kulaklardan nüksedip inler. Piller bitmedi birden. Yok yok. Trenime bin nigga, korkma demirden. Biladerim için, biladerim. Zencilerim için, zencilerim için. Kardeşler için, kardeş kardeş. Abiler için, abiler için. Değil şöhret para için. Hip hop kardeşlerim için. Bu rap biladerim için. Trap zencilerin işi. Kardeş abi bilader ve zenciler için. Rakip olarak bul dengine bir şey. Sen de biliyorsun bizi Castro biçim nigga. Ben de trap müzik hastalık işi. Hastalık işi, hastalık işi. Heves ilgi değil bu bir hastalık işi. Anam babam için ve de hatunum için. Yapıyorum bu işi biladerim için. Biladerim için tabi semtim rich. Pes edersen piçim hani piç piç piç. Hem sert hem funny, sen dert ben money. Beş vermem hadi siktir git. Lirikaliteymiş yemişim ulan. Aşık Fero değil Fero nigga lan. Anlamaz inceyi dilimi falan. Boynumda yılan nigga body'ye devam. Lamborghini Gucci my man Keyşan. Kim o doğru alıyor ben Neymar. Yarım gibi çıkıyorum sen deyim ha. Heni heni henisi kafam Leyla. Biledere demem hiç gelmeyeyim ya. Çarpanın haline ben diyeyim vah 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 vah. Eyvah eyvah hey maşallah. Keyneşe verdi inan bana valla. Okuldaki hocalarım etti illallah. Şimdi gurur duyuyorlar alayına yallah. İkinci bir Fero zor hadi inşallah. Mahalleyi temsil edeceğim evelallah. Seviyorum bu müziği yukarıda Allah. Orman kanunları bile der eyvallah. Biladerim için, biladerim. Zencilerim için, zencilerim için. Kardeşler için, kardeş kardeş. Abiler için, abiler için. Değil şöhret para için. Hip hop kardeşlerim için. Bu rap biladerim için. Trap zencilerin işi. Kardeş abi bilader ve zenciler için. Rakip olarak bul dengine bir şey. Sen de biliyorsun bizi Castro biçim nigga. Ben de trap müzik hastalık işi. Hastalık.